Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu soğuk günlerde içinizi ısıtacak bir çorba yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olur, like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Beğeni ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Fadime TR Kemen. Şimdi hızlıca bu güzel tarifi nasıl yapmışım anlatmaya geçiyorum. İyi seyirler. İlk önce çorba tenceremizin içerisine 3 yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum. İçerisine küçük küçük doğramış olduğum soğanları ve kapya biberlerini ekleyip kavuruyorum. Sebzeler kavrulunca ince ince doğramış olduğum 17-18 adet mantarı ekliyorum. Mantarlar suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Mantarlar suyunu çekince içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Daha sonra 2,5 yemek kaşığı da unu da ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yaklaşık 1 dakika kadar kavuracağım. Ardından 1 litre su ve 1 su bardağı ılık sütü de ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da karabiberi de ekleyip topaklanmaması için kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Tarifimin ölçülerini açıklamalar kısmında da belirteceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 10 dakika kadar kaynatalım. Arzunuza göre kıyılmış maydanoz ya da dereotu ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Sizler mantar çorbasını nasıl yapıyorsunuz? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka bu tarifimle deneyin, memnun kalacaksınız. Menünüze bir çorba daha eklemiş olacaksınız. Çorbamız oldu, servise hazır. Gerçekten çok nefis, çok şahane bir çorba oldu. Çok yumuşak içimli bir çorba oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, kıvamı, görüntüsü gerçekten şahane. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeye, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.